Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler beraber Arka, herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizler beraber salıncakta dönme macerası çekiyoruz. Salıncağı böyle bayağı döndürüyoruz ve dönüyoruz.
Arkadaşlar bak az önce ben yaptım. Şu an kusacaktım. Midem çok acıyor. Şimdi onların gününü biraz gösterelim mi?
Evet, ben yanacağım. Çünkü ben bunu bileceğim. Yerden kesildi bakın. Yani bakın. Salıncağın ayakları yerden kesildi. O kadar çok dön. Ben kısaca anlatayım. Bu ipler birbirine dolandıkça salıncak daha hızlı dönüyor.
Bence yeterli ÇINARR sana.
İlk önce ben başlıyorum.
İkinci benim zaten.
Ben yanacağım. Pelin dönmeyecekmiş. Pelin öyle koyma direkt. Böyle koysan da daha mantıklı değil.
ÇINARR bunu tam düz yapalım.
Şöyle koyayım.
Arkadaşlar birazdan güleceksiniz çünkü dönerken çok komik gözüküyoruz. Gerçekten ama gerçekten çok komiyiz.
Arkadaşlar bak bu bizim video.
Otur.
Başlatıyorum, başlatıyorum.
El...
Pelin başlıyor.
Başlatacağım.
Durdur dediğimde durdurabilir misiniz? Siz acil durum şeysiniz. Durdur dediğimde durdur. Yoksa bu videoda bana veda edebilirsiniz yani.
Kime?
Bana. O yüzden durdur dediğimde durdurun lütfen.
Baş.
Ya kafam bile düz durmuyor, buna çarpıyor.
O zaman yat. D- başlatayım mı?
Başlat. Aha arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur, görmüyorlar.
Aa, çekin. Kafam yok. Kafanı böyle koyup uyurken çok rahatsın biliyor musun? Uyuyacaksın böyle, tam uyumadık. Tam uyumadık. Ay, ay.
Dur dur.
Durdurun, durdurun, durdurun. Durdurun.
Arkadaşlar bu videoda ÇINAR yok olabilir. <laughs>
Arkadaşlar sıra Poyraz'da.
Tamam arka.
Göz gözü görmüyor.
ÇINAR, ÇINAR, Ç
Poyraz senin yerde ne işin var? Yerde ne yapıyorsun Poyraz?
ÇINAR videoyu durduruyorum. Bunu döndürelim sonra açalım ha.
Tamam, şimdi sıra Poyraz'da.
Arkadaşlar video durdur. Video.
Yaptıkça daha da
Arkadaşlar Pelin yapacak, vazgeçti.
Şu an şu anda arkadaşlar Pelin'i döndür. Ay, tableti oraya koy Poyraz.
Ha. Arkadaşlar Pelin dönmek istiyor şu anda.
Ama ben sana dur diyeceğim.
Orada görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın orada
Diyeceğim sen. Ya abi bak yavaş yavaş.
Tamam hadi.
Ama bu arada şey yap.
ya dönüyor.
Ben sen dur diyeyim, dur diyeyim.
Yani dönmüyor, dönecek.
Bekle. Senin gibi yatacağım.
Ay Poyraz tablet şuraya koy da biz de duyalım yani.
Hmm. Tamam o zaman tableti koyacağız.
Dur dur. Ben senin gibi.
Bere vereceğim.
Arkadaşlarla dedikodu yapamazsın. O yasak videomuzda.
O ne lan?
Tamam ÇINAR.
Yasak videosu nerede?
Ya, ya Poyraz. Şimdi Pelin'i döndürüyoruz arkadaşlar.
Ya bitmiyor mu bu?
Arkadaşlar Pelin gözükmüyor.
Pelin'i döndüreceğiz. Şu ip dolanana kadar döndüreceğiz. İp biraz dolansın.
Hiç dolanmadı.
Evet. Pelin yapmayı çok sevmediği için Pelin'e az yaptıracağız.
Tamam yeter zaten.
Midem bulanıyor zaten.
Pelin yeter mi?
Yeter.
Pelin daha...
Yeter.
Tamam bırakıyorum hazırsan. Arkadaşlar Pelin az dönün.
Ben sana dur diyeceğim.
Pelin az... Pelin azdır. Bak böyle. Kapa gözlü. Pe Poyraz öyle koyma öyle. Ay gözü, gözü.
Hayır gözükmüyor.
Korkuyorum. Anne.
Bir anda bırakacağız senin haberin olmadan.
Pelin.
O yüzden gözlerini kapa.
Gel yeter sana.
Çınar öldürdüm.
Ben sana yeter demiştim.
Tamam bırakıyorum.
Pelin gözünü kapat.
Son bir tur döndürüp bir anda bırakacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Kafanı kırayım. <laughs> Anne. Saça bak saça. Ulan koltuk gidiyor.
Saç çok komik.
<laughs> Yüze bak.
Nasıl yükseklidir? Aa, bu daha da döndü. Yukarıda oh.
Kafanı kırayım.
Yeter. Beni yukarıda daha da dolandı. Onu da yapmak zorundasın. Yoksa diskalifiye olursun.
Yeter mi?
Ha! Arkadaşlar. Merhaba.
O sırada ben.
Ne?
Sıra Poyraz'da. Poyraz sen. Oh!
<laughs> Yine düştü. Yine düştü.
Ben bugün düşme krizindeyim arkadaşlar.
Şey. Evet.
Okuldan döndür, döndükten sonra bir dakikada bir net düşmem lazım. Bugün öyle. Poyraz.
Ben seni döndüreceğim. Ben onu döndüreyim. Ben sen, sen dur de, tamam mı?
Hayır.
Hayır hayır Çınar Çınar.
Hayır.
Çınar Çınar.
İkimiz döndürelim.
Tamam. Ben sana dur diyeceğim.
Hayır Poyraz, Poyraz'ın istediği kadar yaptıracağız.
Lan dur.
Senin istediğin kadar değil.
İyi de dur.
Hayır.
Yavaş döndürün.
Hayır Poyraz, hayır. Poyraz'a dur. Poyraz dur desin, tamam mı?
Tamam.
Sen dur de.
Poyraz ama sana bayağı yaptırıyorum. Sen güçlüsün.
Ha ha ben güçlüyüm. Ama yavaş yapın.
Ben güçlüyüm dedikten beş dakika sonra Poyraz kaslarından dolayı yere yarı düşer.
<laughs> Yeni nerede?
Poyraz.
İnder indir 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 indir
Ringa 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 rin. Ringa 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 rin.
indir. Daha değil, daha değil. İnder indir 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 indir.
Poyraz uyu. Çok döndürmeyelim. Poyraz uyuyor.
Tamam.
Uyumuyor.
<laughs> Bence yeterli Poyraz sana.
Hayır. Yok Poyraz yetmez.
Poyraz.
Benim buraya kadar gelmişti.
Poyraz yeter bence.
Yeter yeter o kırılır şimdi.
Üç, iki, bir.
Tamam dur Pelin bırak.
Poyraz dönüyor.
Ne oluyor?
<laughs>
Nasıl durduracağız?
Bence böyle bir şey yapmıyor muydu? Biramıza mı bir şey olacak? Poyraz, Poyraz hala değil.
Arkadaşlar videomuz
Bayıldı.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Gerçekten çok çılgın.
Ya arkadaşlar Poyraz bayıldı.
Arkadaşlar Poyraz bizi kandırmaya çalışıyor. Bayılma yalana neyse.
Bu arada ben öldüm, benim kemiklerim kırık.
Bu videomuz buraya kadar bence gayet kız
Kafanı kırayım ben. Kafanı kırayım.
Ama yeter.
bence videomuz kısa olsa bile çok eğlenceliydi. Bu tür videoların dahasının gelmesi istiyorsanız videoyu kaç like yapıyoruz?
Beş bin.
Like yapıyoruz Pelin dediğine göre. Pelin hatırı için ve görüşürüz.
On beş beş bin.